Sarışın.
He.
Oo, ah, bacaklarım ah, ah.
Ne haber Kadri?
Ah, kusura bakmayın kızlar. Ayağa kalkacaktım ama sanırım bu bacaklar artık benim değil. Kendi başlarına hareket ediyorlar.
Hiç kalkışmayacaktınız bu yarışma olayına. İki günde pestiniz çıktı valla.
Hiç sorma Suzi bacı. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Ama inşallah sonunda Levent Üsteğmen'in gönlünü almayı başarırız.
Oo, ondan kolay ne var? Deniz Yüzbaşı'yla aralarını yapın, olsun bitsin.
Ya saçma sapan konuşma Suzi ya.
Ne dedim ki? Şaka yapıyorum ya.
Ya bölüğün kulağına gidecek. Sonra ciddiye alacaklar, başlarına belaya sokacaklar.
Bir sonuç alabildin mi Fato?
Ya Kadri, dün seninle konuştuktan sonra mailleri yolladım ama bu saate kadar ne Niki'den ne de Kamil'den hiçbir şekilde cevap gelmedi.
Dur bakalım, belki hafta sonu diye gelmemiştir ha.
Ya bir cevap geleceğine emin misin sen?
Gelir gelir. Niki çok nadir bakar maillerine zaten. Neyse, size de zahmet oldu.
Ha, bu arada merak etme, sık sık kontrol edeceğim mailbox'ını.
Sağ olasın.
Ha, bunu da unutma.
İyi misin Kadri?
İyiyim, iyiyim.
Sağ ol canım. Ay. Ay belim çok ağrımış ya.
Ay, kaç şeker attın sen buna? E, biraz tatsız olmuş da. Ben mutfaktan bilemem. E, şeker, e, mutfaktan bir şey ister misin Melek?
Sağ ol.
Merak etme burderim, uyanığım. Bir hava alıp geleceğim.
Ah ben iki. Nerelerdesin? Niye yaptın bana böyle bir şey? Bana paraya ihtiyacın olduğunu söylesen. Senin için değil on beş ay. on beş yıl askerlik yapardım ben.